İlk Öpüş. Sarav Asiye Eda Yiğit'in bir şiirini bendeniz Cihat Hoca olarak okumaya çalışacağım. Piyanoda değerli talebem sevgili Asiye de bize eşlik ediyor. Sevdalı gözlerinin siyahımsı büyüsünde yüreğim buram buram aşkı içiyor. Dökülürken kelimeler damla damla kör kırmızısı dudaklarında. Gözlerinin derinliklerine bakabilir miyim? Cayır cayır yanmadan aşkının ateşiyle. Avcunun içinde ellerim, kor sıcaklığında büsbütün erirken gözlerim tedirgin. Gözlerinle buluşmaya, capcanlı sevgi sözlerin, can alıcı aşkıma hasret zifiri gözlerin, İlk öpüşün tedirginliği dolaşırken kalplerimizde korkuyla karışık. Ben aşkın aleviyle kalbi titreyen, siyahi gözlerine deli hasretli, sevdanın büyülü, gizemli yollarında baygın düşen kör kütük aşık.